Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 3. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Yıldızla Isınmış Nasrettin Hocamızın bir fıkrasını birlikte işleyeceğiz. Hazırlık sorularımız var. Nasrettin Hoca hakkında neler biliyorsunuz diyor. Nasrettin Hoca uygarlığımızda eşsiz yeri olan büyük bir bilgedir. O bir eğitimcidir. Hazır cevaplılığıyla tanınır. Onun her durumda söyleyecek bir sözü vardır. Hepimizin çok sevdiği, okurken hem güldüğümüz hem de düşündüğümüz güzel fıkralar olan bir insandır yazabilirsiniz. Evet, isterseniz metnimizi okuyalım hızlıca. Hocadan bir ziyafet koparabilmek için derler ki bu geceyi kırda geçireceksin. Yapabilirsen sana büyük bir ziyafet var. Üşür eve dönersen ziyafet sana düşer. Yarın akşam damlarız kapına üçer beşer. Hoca çıkar kıra, gün batar batmaz. Hava da aksine ayaz mı ayaz. İşin ucundaysa türlü yemekler. Dişini tırnağına takar, bekler. Şafak söker, kalkar gelir evine. Kazandık diye sevine sevine. Dostlarıysa mızıkçılık ederler. Hoca be, davayı kaybettin derler. Hani kalacaktın sabaha kadar. Kaldık, kaldık ya, bir nokta daha var. Yerine getirmedin bize verdiğin sözü. Isındın, yıldız doluydu gökyüzü. Yıldızla mı ısındık? Yıldızla ısındın ya. Akşama geliyoruz, fazla bekletme bizi. Başla güneş batmadan kuzuyu kızartmaya. Kurtuluş yok. Buyurun öyleyse der. Kalkar evine gider. Akşam olur, komşular sökün eder. Azıcık oturulur misafir odasında. Ama hepsinin aklı kuzu kızartmasında. Nihayet hafif tertip çıtlatılır. Münasipçe bir dille yemek hatırlatılır. Hoca işiniz der. Pek mi acele? Az bekleyin, kuzu kızarsın hele. Takatlar gittikçe azalmaktadır. Açlıktan karınlar zil çalmaktadır. Nihayet hep birden isyan ederler. Ne zaman yemek yiyeceğiz derler. Galiba balık kavağa çıkınca. Patlamayın, kızarıyor der hoca. Kızarıyor ya nerede? Görsek şunu. Anlasak sözün doğruluğunu. Hay hay, zahmet edin mutfağa kadar. Kalkıp mutfağa giderler, bakarlar. Bakarlar kuzunun altında bir mum, ölü gözü gibi, kurban olduğum. Hoca derler bu ne? Kuzu yağı işte. Yani kuzuyu bu mum mu pişirecek? Hoca der ki gülerek, yıldızla ısınılan bu memlekette bu mum kuzuyu yakar kavurur elbette. Evet, Orhan Veli Kanık'ın Nasrettin Hoca hikayelerindenmiş sevgili öğrencilerim. Şimdi birinci etkinlik olarak metinde geçen aşağıdaki sözcükleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Bakın ziyafet zaten yemekleri görüyorsunuz. Kır doğada, memleket insanın doğup büyüdüğü yer. Mumu biliyorsunuz. Şafakta sabah olmadan ki ilk çıkan aydınlık. Yıldızları da zaten biliyorsunuz. Şimdi metinle cümlelerle eşleyeceğiz. Ortasında bir fitil bulunan genellikle silindir biçimdeki aydınlatma aracı ne sevgili öğrencilerim? Mum olduğu için buraya 4 numarayı yazarsınız.
Yerleşim yerlerinin dışında kalan boş ve geniş arazi. Bu da neyi gösteriyor? Bakın kırı gösteriyor. 2 numara yazarsınız. Bir kimsenin doğup büyüdüğü yer, şehir, yurt. Bu da nedir? Ailesinin olduğu yer, memleket. Güneşin doğuşundan az önce beliren aydınlık. Buna ne demiştik? Şafak demiştik. 5 numara şafak. Bir yemekli eğlence, şölen. Bu da ziyafet sevgili öğrencilerim. 1 numarayı buraya yazarsınız. İkinci etkinlik metinle ilgili soruları cevaplayacağız. Arkadaşları hocadan ne istemişler? Nasrettin Hoca'dan ne istemişlerdi? Evet, ziyafet koparmak için geceyi kırda geçirmesini istemişler. 2. Arkadaşlarına göre hoca nasıl ısındı? Evet, hocanın yıldızla ısındığını. Gökyüzü yıldız dolu demişler değil mi? Hocanın yıldızla ısındığını söylemişler. 3. Hoca eve gelen komşularını nerede ağırladı? Misafir odasında ağırladı. Daha sonra isyan edince ne yapıyor? Mutfağa, kuzunun piştiği yere götürüyor değil mi? 4. Komşular yemek için neden sabırsızlandılar? Yemek geciktiği için sabırsızlandılar. Buraya karınları çok acıktığı için de diyebilirsiniz. Karınları çok acıktığı için. Bu iki de cevap da ne olur? Doğru cevap. Çünkü yemek geciktiği için bunların da karınları çok acıkmıştı. Her iki cevap da olabilir. Hatta ikisini birleştirebilirsiniz. Yemek geciktiği için karınları çok acıktı. Bundan dolayı sabırsızlandılar diye ikisini de birleştirebilirsiniz. 5. Hoca kuzuyu neyle kızartıyordu? Hoca kuzuyu az yanan bir mumla ısıtıyordu veya kızartıyordu, buraya yazabilirsiniz. Hatta ne diyor? Öküz gözü gibi az yanan bir mumla diyordu. Ona gerek yok. 6. Hoca dostlarına nasıl bir ders veriyor? İnsan mum ile ısınıyorsa değil mi? Geceleyin sen dediler yıldızla. İnsan yıldızla ısınıyorsa kuzu da mum ile pişer diyerek ders veriyor sevgili öğrencilerim. Çünkü olmayacak bir şeyle kendilerine gelenlere olmayacak bir şeyle karşılık veriyor sevgili öğrencilerim. Nasıl gökyüzündeki yıldızla ısındı dedilerse o da bu mumla bu kuzu pişer diye karşılık veriyor. Şimdi buraya dikkat edelim. Ünlem işaretinin kullanıldığı yerlerle ilgili verilen bilgileri okuyalım. Bu bilgileri örnek cümlelerle eşleştirelim. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ifadelerin sonuna konur. Bakın, eyvah Nasrettin Hoca'yı kızdırdık. Burada ne var sevgili öğrencilerim? Korku ifadesi var değil mi? Burada hocanın kızacağından korku olduğu için buraya ünlem işareti bakın kullanılmış. Hitap, seslenme ve uyarı sözlerinden sonra konulur. Bakın ey Türk gençliği, burada bir nida var, seslenme var değil mi? Buraya ne diyoruz? Seslenme. Türk gençliğine Atatürk'ün seslenmesi değil mi? İkiye niye koymuyoruz sevgili öğrencilerim? İki de yok. Çünkü bakın kendisi çok iyi bir aşçıymış. Buradaki ünlem ne için? Yani onun aşçılığıyla alay etme durumu olduğu için ünlem kullanılır. 1 ve 2. Açıklamalarda böyle bir durum verilmemiş.
Evet, olayları zaten biliyorsunuz. Beşinci etkinlik, metinle ilgili 3 soru yazıp soralım diyor. Hoca gece kırda kalabiliyor mu? Evet, kalıyor değil mi üşüye üşüye sevgili öğrencilerim? Hoca bahsi kazanmış mı? Halbuki kazandı ama arkadaşları mızıkçılık yaptı. Yani arkadaşlarınıza cevap isterseniz. 3. Hoca kuzuyu nerede pişiriyor? Sevgili öğrencilerim bakın mutfakta. Cevap olarak arkadaşlarınıza isteyeceksiniz ya. Mum üzerinde. Mum, evet, üzerinde sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yazarsınız. 6. etkinliğimizde de Nasrettin Hoca'nın karşılaştığı sorunlar nelerdir? Hoca bunlara nasıl çözüm buldu? Sen olsan nasıl çözüm bulurdun? Evet, metindeki sorun neydi? Hocanın arkadaşlarının yıldızla ısındın diyerek mızıkçılık etmeleri. Yani iddiayı kaybettiklerini kabul etmemeleri. Buraya onu da yazabilirsiniz. Hocanın arkadaşlarının iddiayı kaybetmelerini kabul etmemeleri. Nasrettin Hoca nasıl çözüm buluyordu? Kuzuyu mumla pişiriyorum diyerek ne yapıyor? Onları bekleterek ders veriyor. Siz ne yapabilirdiniz? Bakın şu da bir çözümdür. Yıldız atıyorum. Ben olsam siz de yıldızla ısının, ben de size yemek ısmarlayayım diyerek ne yapardım? Onların geceleyin o soğukta onların beklemesini isterdim. Muhtemelen onlar da bekleyemeyecek değil mi sevgili öğrenciler? Veya siz de aynısını onlara yaparsınız. Evet, metnin görsellerini inceleyelim. Görseller metne uygun mu? Tabii ki de uygun. Resimlerine bakarsanız Nasrettin Hoca'nın resmi var. Ziyafetin başında, kuzunun başında resimler hep metne uygun değil mi? Evet, Nasrettin Hoca fıkraları birkaç tane öğrenebilirsiniz sevgili öğrencilerim. 7. Aşağıdaki özdeyişi okunaklı ve düzgün bir şekilde yazalım demiş. Başkalarının başaramadığını yapmak ustalıktır. Ustalığın başaramadığını ise deha tamamlar. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın burada yazmaya çalıştım. Burada niye dikkat edeceksin? Ben el yazısıyla yazdım. Bakın büyük harfler en üstten başlar. Tam bu üçün 1, 2, 3. Şu üçünün boyu uzun harfler. Kısa harfleri bu ikisinin arasına yazmaya dikkat ediyorsunuz. Aşağıdan bakın yumuşak G gibi kuyruğu olanları da şu bölgeye ne yapıyorsunuz? İndiriyorsunuz. Bakın uzun harfler üst tarafa değiyor görüyorsunuz. Kuyruğu olan yumuşak G'de bakın aşağıya iniyor. Burada bakın Y'nin altta kuyruğu var. Diğerleri hep uzun harfler yukarıda. Yumuşak G var. Ş'nin noktası yumuşak G var. Başka da yok zaten. Bu şekilde yazabilirsiniz. Gelecek dersi hazırlık. Bayrağımız konulu şiirler araştırıp defterinizi yazınız. Ben bir tanesini yazdım bakın sevgili öğrencilerim. Dalgalan şanlı bayrak, vatanın yüzü gülsün, dalgalan şahlanarak. Varım yoğum ülkümsün, seni üstün tutarım. Her varlıktan daha çok senin için yaşarım, senden üstün varlık yok diye bir bayrak şiiri, bunu kullanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Zaten bayrağımın türküsü metnine geçiyoruz. Hemen bundan sonra da onu yayınlayacağım sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.